Bir kompanzasyon günlüğünden herkese merhabalar arkadaşlar. Fırsat buldukça YouTube videoları çekmeye devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte Datacom DFC 112 modeli yer almakta. Reaktif güç kontrol rölesi, yani sizin anlayacağınız tabirle. Burası bir otel projesi. Şöyle bir revizyona soktuk kompanzasyon panomuzu. Burada görmüş olduğunuz gibi her zaman olduğu gibi kondansatör röleler yer alıyor. Buradaki kontaktörler yer alıyor. Normal kontaktör, kompanzasyon kontaktörleri kullanılmamış buradaki sistemde. Onun haricinde grup sigortalarımız yer alıyor. Şöyle flash'ı da açalım. Onun dışında kompanzasyon güç kontrol rölemizin arka bölümü yer alıyor. Onun haricinde arkadaşlar akım trafolarımız var burada gördüğünüz gibi. 75'e 5 oranları. Burası bizim kompanzasyonun bağlı olduğu akım trafoları ve burada da mühürlü alan var arkadaşlar. X5 saatimiz yer alıyor burada. Bunun içinde de TREDAŞ'ın, yani elektrik dağıtım şirketinin mühürlü tip bölümü yer alıyor. Burada onların kendilerine ait akım trafoları yer alıyor. Aynı şekilde 75'e 5'tir muhtemelen burası da. Burada kondansatör gruplarımız yer alıyor. Kondaş marka. Arkadaşlar bu otel projemiz biraz küçük bir proje olduğundan dolayı, yani ufacık bir yer olduğundan dolayı burayı zamanda yapan arkadaşlar kondansatörle işi çözmüşler. Çünkü burada UPS harici güç kaynakları yer almadığından dolayı endüktif yükümüz de yani yok. Yok denilecek kadar az. Dolayısıyla buraya şönt reaktör kullanılmamış. Aynı zamanda burada harmonik filtre de görmüyoruz. Olabildiğince sistem basit tutulmuş. Onun dışında şeyler de yok mesela. Deşarj bobin ünitesi de yer almıyor burada. Ki bu bildiğim kadarıyla Kondaş'ın bu modelinde kendi içerisinde deşarj ünitesi yer alıyor. Üzerinde bağlantı klemenslerinde dirençler yer alıyordu. Benim bir önceki kurulum bölümümde. Onun dışında size burada aktarabileceğim herhangi bir bilgi var mı diye bakıyorum. Yani elektrikçi olan insanın, yani bu işle ilgilenen insanların hemen hemen çoğu zaman bileceği bir şey. Sigorta mı attı?
Yok.
Lamba patladı galiba. Kaçak akım atmış. Aç onu. Kaçak akım. Evet, kaçak akım bizimle alakalı bir şey değil. Şantiyede bir sorun oldu herhalde. Onun dışında arkadaşlar zaten akım trafolarımızı görüyorsunuz. Bunlar normal akım trafoları baradan paralel bağlanıyor. Yani elektrik geçişi seri aktarılıyor buradan. Biliyorsunuz ampermetreler, amper ölçme cihazları her zaman devre seri bağlanır. Yani elektrik güzergahımız şuradan gidiyor, ondan sonra şöyle dağıtıyor arkadaşlar. Yani bu KL uçları burada yer alıyor.
Aklınıza takılan soru işaretleri varsa yorum kısmından yorum yapmayı unutmayın. Abone olarak yeni içerikler üretmemize katkı sunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize esenlikler dilerim. Hoşça kalın.